Evet arkadaşlar merhabalar. Ee, yeni bir videoda video ile daha karşınızdayız. Şu anda totalde listemizde altı kişi görünüyor ama birimiz çılgınlık yapıp tepeden bizi helikopterle takip ettiği için şu an arkamızda göremiyoruz.
Abi nickleri tek tek alalım.
Evet, e, en önde ben şu anda liderliği sürdürüyorum. E, Harun Akyıldız. Arkamda hemen Em, e, Kadir abi Manevra bin dört yüz elli üç. Onun arkasında Emre otuz beş otuz altı. Onun arkasında Tam Gaz Oyun Video Haberi sahibi Ugurhan Park. Onun arkasında Hyper ve videoyu çeken Yılmaz.
Beni saymadın.
Ve tepemizde tabii ki de tabii ki de
İbrahim adam yerine saymadık.
Ya
acayip adamın acayip adamın önde gideni Sayın İbrahim.
Nick'inin hakkını veren adam.
Abi yavaş yavaş lütfen yavaş lütfen yavaş.
Kadir abi öyle bir lak atıyor ki.
İç kameradan sürekli bakın nasıl oluyor ya. Hiç süreyim ya, hadi çıkamadım.
Abi sana ne oldu? Sen aşağı uçtun abi.
Kim?
Bak lak atıyor lak.
Ben sürüyorum ya.
Demin aşağı uçtuydun.
Yok ya.
Yılmaz ne yapıyor Yılmaz ya?
<clears throat>
Birisi indi arabadan aşağı, yok lan şeymiş o.
Çekmiyor araç. Hacı gaz kesmeyin ya.
<laughs> Abi korna bastım çekilmedi.
Abi
Yapacak bir şey yok.
bak ya. <laughs> Baba İbrahim'e bak ya. İbrahim favori adamsın biliyor musun?
Abi paraşüt olmayan var mı? Paraşüt olmayan varsa sağa çeksin arabayı, alsın şeyi. Uğran, Uğran, macera. <laughs>
Rampa yukarı yarışıyoruz şu anda. Tam gaz oyun tamladı. <laughs> Hadi bakalım.
Abi kimse düşmesin. Şöyle güzel bir video çekelim ya. Ben düşersem kötü. Yılmaz dün nasıldı ama Yılmaz? Dün müydü? İki gün önce mi? Neydi o?
Hadi.
Allah! Kadir abi uçtu.
Hadi.
Yılmaz yapma Yılmaz.
Dur dur. Harun gel gel geri gel.
Hadi oğlum dört çekersin sen, çık ya. Beceremeyeceğiz. Aman ya. Yapma be.
Ne oldu, çıkmıyor musunuz?
Allah'ım yarabbim ya.
Kadir abi bekliyoruz.
Şimdi geri geri yardırıyorum bir yerden ama herhalde çıkabilir miyiz bilmiyorum. Herhalde çıkarız. Aynen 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 çıktım arkadaşlar.
Çok güzel abi, helal.
Ya Uğur
Abi şu...
Öndeyim bak.
abiye ne oluyor?
<laughs> Tepeye çıkıyorum.
Abi şimdi düşeceğim bir de seni bekleyeceğiz abi. Gözünü seveyim.
Abi düşme.
Yok ben düşmem, rahat olun.
Abi vallahi bir de seni beklemeyelim ya. Yılmaz ne yapıyorsun Yılmaz?
Tamam mısınız? Yılmaz coştu.
Hadi abi devam et.
Biz buralarda az yürüyerek çıkmadık.
Ya Uğur abi öyle tehlikeli geliyor ki.
<laughs>
Ben <laughs> arkadaşlar asıl adam İbrahim bu videoda. Biz biz figüranız. Adam başrol.
Kadir abi hadi Kadir abi. Kadir abi. Var ya.
Lan!
Evet. En eğlenceli kısmı.
Dikkat beyler.
En eğlenceli kısmı.
Eyvallah. Emre eyvallah ya. Vallahi destek oldun ha.
Yılmaz, Yılmaz. Ah Kadir abi ah.
<laughs>
Öyle bir yerde duruyor ki Kadir abi. Arkadan destekliyorum.
Abi ne yapayım, araba anca bu kadar gidiyor ya.
Etraf, etraf toz duman oldu.
<laughs> Abi çok iyisiniz. Vallahi çok iyisiniz ya. Emre arkadan çok iyi destek yapıyor bana.
Şu şeye çıkın. Sağ, sağ tarafa dönün, sağ tarafa. Ha. Ha ha ha. Dur lan Yılmaz yavaş. Allah karıştı buralar.
Dur la dur, yuvarlanacağım la.
Aha adam gidiyor aşağıya. Allah!
<laughs> Zor.
Abi.
Abi arkadan itekliyorum. İtekliyor arkadan itekliyor.
Ben zarla zorla çıktım gidiyorum vallahi. Yalnız var ya benim arabada modifiye var ya. Uçuyor resmen ha.
Gitti.
Benim için fark etmez, ben gelirim. <laughs> Oğlum benim araba güçlü sizin arabalara göre. Şey var ya, update var ya arabada.
Ha.
Bas, yani gaza basamıyorum sonuna kadar, yoksa uçuyor direkt.
Abi herkes arabanın üstüne çıksın. Bir arkadan aşağıdan bir selfie. Yılmaz selfie al git.
Böyle bir arabaları sıralamayalım mı ya?
Sıralayalım abi sıralayalım.
Abi arkamda kim var? Allah!
Yılmaz atla arabaya.
Aha.
Aa.
Emre şu arabayı düzlesene Emre.
Yılmaz harbiden videocu Yılmaz.
Düzle abi yaklaştır.
Oh ben valla güzel yerde durdum şimdi.
Abi şu Ha- Harun sen bir şöyle bir çık da düzleyeyim aracı.
Gel.
Tamam mı?
Kadir abi sen de düz abi.
İbrahim.
Efendim?
Sen başlıyorsun abi. Abi aman yavaş, ne yapıyorsun Kadir abi?
Bakın bakalım en arabası temiz gelen ben olmuşum yine de.
Yamulttun. Evet. Abi, <laughs> abi yıktın ortalığı.
Şimdi bakın nerede durdum. <laughs>
<laughs> Hayır İbrahim.
Abi İbrahim'e bakın ya, İbrahim'e. <laughs>
Ulan hacı. Bağımsızlığı bir ilan ediyor orada.
İbrahim. İbrahim. Abi dur fotoğrafını çekeceğim İbrahim.
Evet, herkes aracın üstüne hadi.
Tamam tamam durdum.
Abi dur İbrahim fotoğrafı çekeyim ya.
Gece
<laughs> Tipe bak, Allah kahretmesin.
Kadir abi.
<laughs> Harun nereye?
Kadir abi. Kadir abi bak gel gel. <laughs> Bak Emre kardeş de şuralara.
abi bir kişilik yer açtım burada. Daha ne istiyorsunuz ya?
Harun. Harun.
He.
Abi bak şurada bak.
<laughs> De orada bak. Bak bak hacı bak görüyor musun sen şu işareti? <laughs> Emre bak Emre Emre bak.
Anladım.
<laughs> Harun.
Efendim hacı.
Onu nasıl yapıyor ya?
<laughs> Caps lock, caps lock. Basılı tut. Caps lock, caps lock.
Ben taklattım aşağıya gene geliyorum ya.
Hangi?
Harun ben sigara içiyorum birader.
<laughs> Efkarlısın abi sen. O abi o. <laughs> Kadir abi. Ne tarafa doğru?
Abi ben ne yapıyorum ya? Ben bir şeyler yapıyorum.
Kadir abi.
Uğraşıp.
Kadir abi.
İzliyorum izliyorum abi.
Bak abi şuradaki göl var ya, şuradaki göl. Görüyor musun şu gölü bak. Bak bak. <laughs>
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 Har Harun.
Efendim hacı.
Bana baksana abi. Bak bu sana gelsin.
Heh. Ne hacı? Gel bakayım. Vay adamım benim.
Yılmaz Yılmaz. Bak bak Yılmaz bana bak şimdi. Görüyor musun beni?
Yılmaz. Yılmaz.
Bak sana sevgilerimi sunuyorum Yılmaz.
Yılmaz bana baksana hacı.
<laughs> Kadir abi ya.
Bak, görüyor musun? <laughs>
<laughs>
Abi iş çok değişik bir hal almaya başladı ya.
Bak bak.
Emre ne yapıyorsun lan?
Şimdi bu yumruk atmaya çalışan.
<laughs> Kardeş sıkı durma.
Ya in aşağıya.
Bak bak.
Gel arabanın üstüne gel. Aa öldü adam lan. Canın hiç yok muydu Harun?
Hacı nereden nereden doğdum la ben? Tüh. Aşağıdayız.
Dur benim araba kuvvetli, geliyorum ben seni almaya.
Yok yok gel, gelme gelme gerek yok, geldim.
<laughs> İbrahim ne yapıyorsun İbrahim?
Emre coştu, hadi bakalım. Açılır açılır.
Açılır açılır.
Allah. Heh. <laughs> İbrahim sonunda başardı.
Abi fişek atmayın vallahi bak burada tamirci bulamayız ya.
Havaya atıyoruz ha. Yere değil.
<laughs> Abi Emre ne yapıyor Emre? Emre.
Abi o fişeği
<laughs> Yandı Harun.
fişeği nasıl atıyordu? Arabayı da yaktınız ha.
Abi arabaları yakmayın vallahi bak böyle olmuyor işte ya. Hayda arabalara binelim hemen.
Ya
Usta şu arabaları bir rahat bırakın ya.
şu önümde <laughs> Harun'muş.
Hacı yakarım bak. <laughs> Abi dur bir kalkayım dur.
<laughs>
Abi ezmeyin ne yapıyorsun bak geri. Aha.
Emre bir de böyle çek.
Harun yakacak ya bizi.
Dur dur İbrahim'i çekeceğim ben. İbrahim. Hareket çeksene birader.
Hangi hareket?
Neyse çekme boş ver.
Caps Lock'a bas. Caps Lock, Caps Lock.
Hacı paraşüt etkinliği varmış. Oraya mı girsek ne yapsak?
Yok ya.
Kendimiz yapalım ya o zaman.
Aynen.
Öyle abi yukarıda doğamazsın ya. Oradan gelip almak lazım seni.
User joined your channel.
Var var sen aşağı in, helikopter çağırırız kolay o. Aşağıdan mı doğdun sen?
Oo. Seda gelmiş, hoş gelmiş.
Aşağıdan mı doğdun sen şu an?
Abi bak hava şey yapmayın ya. Ş- E, fişek atmayın abi bak. Patlıyor sonra. Al işte ne yapıyor bak. <laughs> İbrahim sen ne yapıyorsun İbrahim?
Vallahi can sıkıntısından ya.
Bak kardeş.
Araba düz duvara tırmanıyor benim ya. Vay vay vay.
Emre bak Emre.
Sen yerde misin şu an? Doğdun mu? Dağın içinde doğmadın değil mi?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Aşağıdan mı doğdun? Aleykümselam.
Aleykümselam.
Alkışlar bacısı.
Şu an lakta falan değilsin değil mi? Dur ben helikopter çağıracağım. Helikopter çağıracağım. İki dakika bekle.
Ben alıp gelim ya, dur.
Yok, gerek yok ya.
Harun.
Efendim hacı.
Gel ben selfie çekiyorum da arkamdan çıkıver sen de.
Dur hacı dur.
Yol yok görüyor
Yalnız var ya, arabanın açısı çok güzel ya.
Heh Harun biraz daha bana dön. Çapraz git biraz, sağ çapraz. Heh Harun süpersin abi.
<laughs> Çek çek.
Abi çok iyi ya. Benim adam Abdullah'a mı benziyor, bana mı öyle geliyor? Harun bir de düz desen çok güzel olacak arkamda. Harun ne yapıyorsun Harun arkada? <laughs> Harun'da bir şeyler oluyor. Harun o kadar, ha şöyle kalalım.
İbrahim sıkıyor yine ya. İbrahim.
Harika harika harika.
Hadi beyler toplanın da atlayıp atlamayı yapalım hadi.
Yılmaz dur dur ben geliyorum.
Oha.
Ne oluyor lan?
Ertuğrul.
Kim girdi sence? Ertuğrul abi girdi. He.